Nerede nerede?
Amirim bölme var burada.
Orada bölme var abi.
Abi karşına çek bak. Lütfen şöyle ittireceğiz.
Bana doğru gönder.
Şöyle biraz şu, şu tarafa doğru abi.
Önde sıkıntı yok, senin tarafında. Kaldır. Yukarı doğru çek şimdi.
Çık. Dışarı çık. Çık dışarı.
Dur dur abi. Böyle çıkamaz o. Dur şunu çıkaralım.
Adam burada.
Eğil eğil.
Bölmenin içinde şahıs var amirim.
Altta var.
Ver bana.
Bravo.
Beyler durun durun, ben koltuğu geri çekeceğim. Tut biraz kaldır.
Buradan çıkaracağız. Diğer taraf.
Bak burası şeye sıkışmış ya. Ön koltuğun sürgüsünü.
Tamam. Bu tarafa doğru ittir abi.
Yok çıktı çıktı. Çıktı.
Tamam. İttir abi. Kaldı adam burada. Çık. Çık.
Tut ya tut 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 tut.
Çık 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 çık. Çık gel buraya. Bu tarafa doğru. Bu tarafa doğru.
Al çek kendine doğru.
Hakan bölmeyi de çek.
Tamam. Sakin.
Bölmenin içinde çek.
Şöyle çek abi suratı. Bölmeyi de çek.
Bölmeyi de çek. O kesilmiş bak, sonradan yapılmış zaten.
Oradan kapıyı aç. Buradan.
Kapatın kapıyı, kalkın.
Aç.
Çık dışarı. Çık çık. Çık dışarı.
Alın al.
Çık dışarı. Gel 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 çık dışarı. Sen buranın fotoğrafını çek. Şuraya çek istiyorsan. Çek kayıt. İyice zaten de çık bakalım. Sen Gürcü müsün Türk müsün? He? Tamam gel. Gel gel. Gel buraya gel. Şunu tutun bunu alın. Mustafa şunu tut götür içeri. Ha.
Arkadaş sen niye çekiyorsun?
Olmaz olmaz sil onu.
Kaldır.
Kaldır. Kaldır.
Ha burada.
Burada.
Burada. Gel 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 gel.
Burada bir bayan var. Dışarı çık.
Al bunu. Gel böyle. Bak başka var mı bak.
Oradan alın abi. Oradan alın.
Gel böyle.
İçerisi temiz.
Tamam. Gel gel gel.